وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Bu bir model. İnsanlardan bazıları Allah'a kulluğunu kenarından kenarından yapıyor. Olduğu kadar. Dostlar pazarda görsün, ayarındayım diyor. Ben öyle çok aşırıcı değilim diyor. Benim Müslümanlığım ayarında diyor. Ne yaparsın abi? Cuma'ya giderim diyor. Öyle her gün kılmam, aşırıcı değilim ben diyor o kadar. Her gün öyle kasmam o kadar diyor. Cuma'dan Cuma'ya mutedil diyor. Benim Müslümanlığım böyle. Yani bazı kurbanı kaçırmam, kurban o. Yani Cuma'yı bıraktığım olur ama kurbanı onu illa keserim. Sanki ondan daha farz. Efendim, böyle bir kendince bir şeyler yapmış. Fedakarlığı da makul yani. Makul. Ve bununla Allah'a kulluğunu beğendiriyor. Eğer Cenab-ı Hak ile ilişkisi sözde ve toplumsal konjüktür üzerinden olursa işte bu kadar olur. Yarın toplum bunlara değer vermekten vazgeçerse o da düşürür. Bakar ki toplum artık bunları kıymetlendirmiyor, vazgeçer. Çünkü bunlar konjüktürel şeylerdir. Allah ile olan gerçek ilişki, kulun Cenab-ı Hakk'ı gerçekten tanıdığı bir başlangıç esası üzere olur. Hazreti Bilal'in Cenab-ı Hakk'ı tanıdığında ölesiye ıstıraplar altında ve işkenceler altında bu uğurda ölmeyi göze alabildiği anlardaki gibi. Dolayısıyla sağlam bir başlangıç, gözü pek, kararlı bir ölüme uzanan sürecin önünü açar. Eğer kendimizi yani ikilemde görüyorsak, Allah yolunda nasıl adanmış olabilirim, nasıl fedakar olabilirim? Yani çok da kendimden emin değilim. Bugün Filistin coğrafyasında yaşanan fedakarlıkları gördüğümde hani ben yapamam, benzerlerini gerçekleştiremem, böyle bir küffara karşı vatanı muhafaza etmek, dini muhafaza etmek, ırzı namusu muhafaza etmek, yani yapamam, kaçar giderim, o kadar uzun boylu değil. Allah benim evladımı alsa, sevdiklerimi alsa, bana şunlara yaşattığın onda birini yaşatsa, sabredemem, sebat edemem, hamd etmeyi sürdüremem, isyana sürüklenirim gibi görüyorsak, bunu bir talihsizlik, bizdeki bir ayarsızlık falan değil, sağlam bir tanıma üzerine imanımızı kurmadığımızdandır. İman sağlam bir tanıma üzerine kurulursa, ayetleri Cenab-ı Hakk'ın müşahede edilip görülürse, inanın ölüm çok kolay göze alınır bir şey olur.
Cenab-ı Hak Kur'an'da bir örnek bize gösterdi. Dedi ki Firavun sihirbazları topladı. فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ يَأْتُوكَ بِكُلِّ سَحَّارٍ عَلِيمٍ. En iyi sihir ilmini bilen adamlar toplanıp getirilsin. Ne olacak bunlar? Hazreti Musa'nın karşısına çıkarılacaklar. فَجَاءَ السَّحَرَةُ, sihirbazlar geldiler. Bunlar sihirbaz adamlar. Hazreti Musa ile karşı karşıya geldiler. Onlar mı, siz mi, biz mi, kim önce koyacak? Hazreti Musa buyurun siz önce sergileyin dedi. Sergilediler numaralarını. Sonra Hazreti Musa aleyhisselam asasını bıraktı. فَاِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ. Onların o numara, ucuz numaralarını Hazreti Musa'nın koyduğu asa bir yılan olarak yuttu, ortadan kaldırdı ve tekrar asaya dönüştü. Cenab-ı Hakk'ın bu ayetine şehadet eden, tanıklık eden sihirbazlar فَاُلْقِيَتْ السَّحَرَةُ سُجَّدًا, secdeye kapandılar. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ Rabbi Musa ve Harun. Dediler biz iman ettik. Alemlerin Rabbine, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik. Bunu demenin ne demek olduğunu biliyorlardı. Firavun bunlara dedi ki innehu lekebirukumul allamakumus sihr. Belli ki size sihiri öğreten büyüğünüz oymuş. فَلَوْ قَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ وَاَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ اَجْمَعِينَ. Ben şimdi sizi çarpazlama çarmıha gereceğim. Sağ eliniz, sol ayaklarınız minik minik böyle kanatacağım. O kanlar döküle damlaya damlaya sizler günlerce işkence çekip öleceksiniz. وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى. Göreceksiniz en şiddetli azap kiminmiş? Allah'la yarışıyor. En şiddetli azap hususunda Cenab-ı Hak'la yarışıyor. Hak Teala ne buyurdu? فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. Kimse Allah'ın azabı gibi bir azap edemez.
Sihirbazlar bunu duyunca ne dediler? Cenab-ı Hakk'ı doğru tanımanın verdiği cesarete bakın. قَالُوا لَا ضَيْرٌ. Dediler ki bir zararı yok. قَالُوا لَا ضَيْرٌ اِنَّا اِلَى رَبِّنَا مُنْقَلِبُونَ. Biz Rabbimize dönüp gideceğiz. Yani yapacaklarınla bizi ancak Cenab-ı Hakk'a göndermiş olacaksın. İnna illa Rabbina munkalibun. Ömrü boyunca sihirbazlık yapmış bir adamın Cenab-ı Hakk'ı doğru tanıyınca, onun ayetlerine şehadet edince, gücüne, kudretine şehadet edince, ölümü, işkence dolu bir ölümü bu kadar hafife almasını anlayabilmemiz lazım. Eğer Allah Azze ve Celle'yi gerçekten tanımaya yakınlaşabilirsek, o zaman adanmayı, hayatı onun uğrunda yaşamayı kendimiz için kolaylaştırmış oluruz. Yoksa o bariyeri aşmak zor olur. Onun büyüklüğünü, neler yapabileceğini, ona hiçbir şeyin zor olmadığını, acıyı hafifletir, elemi ortadan kaldırır, her türlü zorluğu kolaylaştırır. Dünyada her türlü süreçten kulunu geçirir, İyiyse her türlü ona sahip çıkar ve katına güzel bir şekilde alır. Oyunun Cenab-ı Hakk'ın kontrolü dışında tehlikeli, riskli hiçbir bölümü yok. Hayat dediğimiz bu yolculuğun.